Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Seyit Emir. Bugün kendi yaptığım sürpriz kaşık oyununu yapacağız. Böyle. Arkadaşlar diğer videolarda sizin yazdıklarınızı yapacağım. Arkadaşlar 1, 2, 3 kaşık yani en fazla 3 kaşık olabiliyor. Bu, ama sahte sipariş. Bu sahte yani. Gerçekten en fazla 3 kaşık olabiliyor. Bir de ben ekstradan yarım kaşık ilave ediyorum size. Yani tam bir de şöyle. Arkadaşlar tripod yok. Babamla dershaneye gidecek. İşte şöyle 1,5 diyelim. Biz klasik şu telefon tutacağımızı alalım. İşte şöyle. Bir de ben ekstradan şeyler ekleyebiliyorum. Bu arada böyle yaptım elimden geldiğince. Bence bayağı güzel oldu. Burada tablomuz var. O zaman başlayalım. Orada aldıklarımı bunun üstüne koyacağım. Okul dosyamı değiştirdim tabii. Bugünlük 2 kaşıklık bir sipariş yapacağız. Boncuklarımız böyle. Annemden ödünç aldım. Zaten hiç kullanmıyorduk. Şimdi sizi şöyle ayarlasam arkadaşlar. Karıştırıyorum. Arkadaşlar annem aradı bir saniye. Arkadaşlar annem aradı, böyle bir şeyler falan yazdı. Kitap okumam için hatırlatmış. Ama şey dedi, bir saniye. İnşallah gözükmemiştir. Dediğim gibi buçuk ekliyorum şöyle. Şöyle buçuk. Bakalım. Şurada tablomuz var bu arada. Şöyle teker teker göstermek gerekirse fokuslar mısın kameracığım?
Bunlar da büyük ödüllerimiz. Özel dediğim. Çok şanslıysanız bunlardan hepsi çıkabilir. 3 tane keçeli kalemimiz gelmiş. 3 tane aldım. Şöyle koyuyorum. Şöyle bir tane anahtarlığımız gelmiş. Zaten hep bir tane oluyor. Şuradan bir tane aldım. Şöyle bir tane. Run Fast yazıyor. Sonra bir tane kalemlik çıkmış. Arkadaşlar bu arada bazı şeylerden, Legolardan böyle bir sürü gelebiliyor. 2 Legomuz var. Bir kalemlik ve bir cüzdanımız var. Ben morlukları tam ayarlayamamışım. Bir de yazmayı unuttuğum bazı birkaç şey var. Mesela şurada kız giydirme sticker'ını ben yapmıştım. O yok. Şunu unutmuşum falan. Bazı şeyler unutmuşum. Onları ekstra ekleyeceğim size için. Kalemlikte bir tane arkadaşlar. Bir tane var. Bu Lego'dan 2 tane. Bu arada köpüş var. <laughs> Böyle bir tane kalemlik. Tek kalemliğimiz de burada. Siyah kalemlik. Bir de bizde bu bidek. Bir tek bizde bu boş var kalemlik olarak. Bu arada bu çay kaşığı. En derin bunu buldum ben de. Şöyle alacaktım. Bir tane kapibara sticker defteri gelmiş. Hep bundan koyuyorum ama bundan koymak istiyorum. Çünkü çok tatlı. Bu daha güzelmiş. <laughs> İçine pislik kaçmış suyuna. Bir tane punch'ın sticker çıkmış. Neredeydi? Şurada. Bir tane ekliyorum şöyle. Sonra 3 tane Steal a Brainrot karakteri gelmiş böyle. Kağıttan şöyle çekmecemden alıyorum. Bu benim favori. Bir tane alalım. Hep aynılarından koymuyorum. Arkadaşlar ben normalde bunda oyun yapıyorum öyle. Steal a Brainrot oynananlar bunların bazılarını biliyordur zaten. 2 tanesi falan vardı. Diğerlerini ben uydurdum. Ya da şu olsun. Bu gerçek oyunda var. Çizmesi en kolay bu geldi aklıma. O yüzden çizmiştim. Bunlardan ekliyorum şöyle. Bir tane cüzdanımız gelmiş şansa. Hep bir tane geliyor şeylerden. Böyle popitli bir cüzdanımız var. Siz kapattım yanlışlıkla. Bir tane minik popitimiz gelmiş. Popit yazmışım ama bu minik popit aslında şöyle. Bir tane arabalı.
Arkadaşlar bu arada ben boncuklar artar bile diye düşündüm ama bir sürü şey yapmış. Bazı minik şeyleri paketleyeceğim tabii böyle. Kutu var. Kutu. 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 Hemen buradan. Bardak. Bir tane Lego çıkmış. Şöyle gergedanını ekliyorum. Ama bir tane clay gelmiş. Hemen şuradan bir tane sarı ekliyorum. Sarı en sevdiğim renk. <laughs> Bilmeyenleriniz varsa. Bir tane kağıt kuşu gelmiş. Ben iki tane ekleyeceğim. Bir şu, bir de şu olsun. Bir de bu. Gold kuşları ben yapıyordum önceden. Gold kuşu paket videolarını izleyen varsa bilir onlar eskiler. Önceden beri de beni takip edenler, takipçiler. Şimdi iki tane büyük ödül gelmiş ama üçüncüsü gelmemiş şöyle. Şu minik figürlerden çok çıkıyor arkadaşlar. 2, 4, 6 ve 7 tane minik figürümüz gelmiş hemen. Şuradan alıyorum. Kedi, Yunus, ayı bu. Kaç tane? 7'ydi değil mi? 4, 5, 6, bir de birkaç ekleyelim, 7. Şöyle bir avuç dolusu. <laughs> Bu arada sesler için özür dilerim. Popit gözüküyor. Ya düşürüyorum biz, pardon arkadaşlar. Çok özür. Bir tane uzaktan kumandalı araba gelmiş. Köpek adam gidiyor. Allah'ım gidiyormuş. Böyle bir tane. Uzaktan kumandası yok. Böyle şık bir araba. Bu arada ben bunun sağlam yapısı olsun diye birkaç rastgele bir şeyler yapıştırmıştım. O yüzden. Ve iki tane minik evimiz geliyor. Bu minik evleri ben yaptım arkadaşlar. Bir tane var ama. Gene boncuk sıkıntısı.
Kapıyı kimse yok.
Arkadaşlar böyle bir ev. Kapısı var. Böyle bunu ben yaptım. Minik bir kutu kapladım dışını. Böyle içindeki. Şurada bir tablomuz var böyle şaşıran bir baş. Bu şöyle normalde ama bu düşmüş. Ve bir koltuğumuz var. Bunu yapmak için 2 saat uğraştım. Halı var yerde. Şöyle kitaplıkla. Bir de bu yanında geliyor. Ice geldi. Kesin videoyu sabote edecek. Bakın şimdiden Ice bir şey yaparsa falan özür dilerim. Sen niye düşüyorsun dayı? Neyse şimdilik bu kadardı. Ben paketleyip geliyorum. Şöyle göstermek gerekirse birazcık dağınık oldular. Paketleyip geliyorum.
Arkadaşlar artık o kadar çok şey var ki sığmadılar. Şu kadar çok kutuya zaten hiç sığmıyordu yaptılar. Sanki sığıyordu da. Şimdi sizinle kapatacağız. Ha, teşekkür kartını yollamadım lan. Arkadaşlar Ice delilikler yapıyor biraz. Teşekkür kartımız nerede? Güzel. Arkadaşlar teşekkür kartımızı kaybettik. Hadi hayırlısı. Evet, bir kere olmasın. <laughs> Kapatıyoruz. Ben bunu yanlışlıkla kapatacağım diye elime düşmüştüm bir kere de. Bu minik yerlerinde değil. Şu büyüklere. Hayır der. Şimdi götürüyoruz. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Casus. Yaramaz. Ama çok tatlı. Onun adı Ice.